Kilitlendi.
Sımsıkı kapandı işte.
<gasps>
Oy.
Ay! Ay! Emin. Emin korkuyorum ben. Ya ben sana dedim. Tek başımıza binmeyelim diye.
<laughs> Yuhuu. Ne bak lan?
Tek başımıza binmeyelim dedim.
Oraya otur. <laughs> Ne bak lan?
Neyse sen çekince bana at, olur mu oraya?
Neyi?
Ben çekemiyorum.
Aşağı bak.
Bakamıyorum.
Bak aşağı.
Korkuyorum. Yüzüme tutma. Yüzüme tutma İsmail. Yüzüme tutma.
Aşağı bak. Şöyle. Şuna bak.
Uçak gibi ya.
Elveda Boztepe. Allah şuna bak lan. <laughs> Yani bu heyecanı biz kendimiz yaşayalım.
Dikilme.
Ne bak. Oy. Vallahi yüreğim kalktı. Vallahi yüreğim kalktı. Vallahi yüreğim kalktı. <laughs> Değil mi? Yüreğim kalktı. Şuna bak ya.
Şimdi bir daha yapacak.
He?
Bir daha tık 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 yapacak.
Bir daha yapmayacak.
Yapacak.
Ta aşağıdaki direkte yapıyor. Şuna bak ya. Vallahi aşağı bak lan. Ey. <laughs>
Kapıya yaslanma.
Ha şurada yapıyor bak. Direkte yapıyor. Allah göstermesin şu direkt bir kopsa.
Sus be.
Ne olur lan şuna bak. <laughs> Anam. Allah. O düğün var lan orada. İncelemez sonra da.
Ne?
İki dönemeden düğün var şurada.
Şuna bak ya.
Sol taraftan burada düğün. Sen nereye çekiyorsun?
Ben düğün çekmem.
Allah şuna bak lan.
Oha düğüne bak.
Ağzımızdan buhar, camlarda ne biçim şey oldu lan, şuna bak.
Camların kendi yapısı mı bunlar?
Buhar var baksana.
Buhar değil o onlar. Bunlar.
Şöyle bir düşsen var ya.
Ya sus
Parçan kalmaz lan.
Sus.
Vallahi parçan kalmaz ha. Ne? Aşağıda 5 katlı bina var. Ta tepede.
Zaten bak ayaklarımı alt tarafımı hissetmiyorum. Sus.
Camlar buhar yaptı. İşte bu heyecanı böyle demin de yaşayacaktık. İnsanlarla birlikte binince ne bak şu aşağıdaki bina 5 katlı bak. Daha bir 5 kat daha yukarıda 10 katlı aşağı iner gibi.
Abi ne çekiyorsun?
Of, vallahi yüreğim ağzıma çıktı lan. Oo, buraların barlar sokağı da buralar herhalde lan. Vallahi.
Kanka alacağım da yakında kanka alacaktım da nakit param yoktu, o yüzden alamadım.
Ne alacaktın?
Hı?
Ne?
Boş ver.
Söyleseydin.
Oy. Caminin minareye bak. <laughs>
Caminin minaresinin üstünden geçtik.
Vallahi acayip bir şey ha. He? Vallahi acayip bir şey. Hadi o tepeden geliyorsun.
Ha, oradan mı geliyoruz?
Evet. Vallahi ta oradan geliyoruz aşağı. Ne o?
Tabii ya, video çeken derken. Güzel video izleyemiyoruz.
Bir baksana ya. Vallahi. Bu direkleri nasıl koydular buralara?
Ay.
<laughs>
Ay.
Burası da aşıklar yolu galiba. Oo, güzelmiş lan. Şurada da fotoğraf çekilen bari. Oy geliyor. Oy. Hızlandı lan. Hızlandı bu. Of.
Ay.
Oy.
Ay ay. Ay. Çarpacağız. İn in aşağı in. Hemen. Ay hemen. İn in in.
Oy.
Valla.
Aa, burada hızlı geliyor bak. Bak. Buna bak. Burada fren yapıyor. <laughs>
Fotoğrafınız varsa öne koyun. Ön taraftan bakabilirsiniz. Fotoğraf varsa.
Vallahi içim dışıma çıktı ya.
Ama çok güzeldi ya. Gerçekten çok güzeldi. Bir daha bine.
He?
Bir daha bine.
Bir daha mı binem?
Çok hoşuma gitti.
Altına siyecektin lan.
He?
Altına siyecektin.
Yo. Sonradan alıştıydım biliyor musun?
Böyle
Aa, oradan mı indik şimdi?
He. Aa, o tepeden indik.
Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Taş duvarlar yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarlar yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey.
Dur.
Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Beni de çeksene.
Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Ben çekilmesem de olur.
Bir bura varmış.
Annem benim yanar şimdi, sevdiğim yarim arar şimdi. Siz benim neden içtiğimi nereden bileceksin? Siz benim neden içtiğimi nereden bileceksin? Fırtınayı durur, yol yar yar siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?